Kızılcık Şerbeti son bölümünde Nilay'ın Nursema'nın telefonunda gördüğü mesajlar eski sevgili kim sorusunu gündeme getirirken sosyal medyada da büyük bir tartışmayı alevlendirdi. Nilay'ın ex'ten next olmaz sözleri ve telefonda gördüğü mesajların kimden geldiği konusu giderek daha da önem kazanıyor. Nursema'nın geçmişinde kısa süreli ama güçlü iz bırakan bir ilişki olup olmadığı sorusu artık dizinin merkezine yerleşmiş durumda. Tam da bu sırada Rüzgar karakterinin güçlü dönüşü hikayeyi bambaşka bir rotaya sokuyor. Hatırlarsanız ikinci sezonda Rüzgar Nursema'ya evlilik teklifi etmeye hazırlanmış fakat evdeki büyük karışıklık yüzünden Nursema dışarı çıkamamıştı. Bu yaşananlar üzerine Rüzgar sessizce yurt dışına çıkmış ve diziden ayrılmıştı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Yiğit Kirazcı'nın canlandırdığı Rüzgar ilerleyen bölümlerde Kızılcık Şerbeti ekibine yeniden dahil olacak ve Nursema'nın konuştuğu ex aşkı Rüzgar çıkacak. Öte yandan Nursema ile Asil arasında son bölümlerde izlediğimiz tatlı atışmalar izleyicinin kafasında yoksa aralarında bir şey mi olacak sorusunu uyandırmıştı. Tam bu ihtimal üzerine kurulan heyecan yükselirken Rüzgar'ın yeniden oyuna girmesi hikayede 3 kişilik bir duygusal düğüm yaratacak. Asil, Nursema ve Rüzgar arasında filizlenecek bu üçlü ilişki sezonun en çok konuşulan dinamiği olma yolunda ilerliyor. Yaklaşan bölümlerde senaristlerin Nursema'nın eski bağlantılarını, Rüzgar'ın dönüşünü ve Asil'in giderek yoğunlaşan ilgisini aynı potada eriterek güçlü bir aşk üçgeni kuracağı görülüyor. Nursema'nın gizli görüştüğü kişinin kimin açıklanmasıyla hikayede taşların tamamen yerinden oynayacağı ve karakterler arasındaki tüm dengelerin yeni baştan kurulacağı bir sürece giriliyor. Bizim tahminimiz bu yönde. Peki sizce Nursema'nın telefonda mesajlaştığı kişi kim olabilir? Düşüncelerinizi bizlerle yorum bölümünde paylaşırsanız çok seviniriz.